Yani biz sabır ediyoruz, sabrın da sonuna geliyoruz. Bizim sabrımızla oynamasınlar. Gelsinler iki tarafı dinlesinler. Biz devletimize güveniyoruz, sabır içinde beklemeye devam ediyoruz. Yoksa Fethiye içecek suya da, sulama suyuna da hasret kalır. Şov nasıl yapılır? O şov yapan şovmenleri burada gösteririz. Lütfen bizim sabrımızla oynamasınlar. İki tarafı da dinlesinler. Bu dönem içerisinde altı yıllık da Seydikemer Sulama Birliği Başkanlığı yapmak nasip oldu. Malumunuz bildiğimiz üzere D S'ye devredildikten sonra yetkiler bizden alındı. Şu an D S'nin şeyine girdi. Yıllardır beri gerek e, Fethiye'nin Söğütlü Mahallesi gerekse bizim beş tane mahallemiz ortak suyu kullanmaktaydı. Ama maalesef bu sene Söğütlü muhtarımız bizim kemerimizin e, normal D S'nin vermiş olduğu suyumuzu kesti. Bizi üzen olaylardan bir tanesi de Söğütlüdere, Ören, Paşalı, Çayan ve Ortaköy mahallemizde Yürek Mahallesi'nin on beş katı ekim dikim olurken Sayın Muhtarımız, Kaymakamımız üç bin doksan bir uygulamadan önce son kez bir araya gelin konuşun dedi. Muhtarımız dört azasıyla sağ olsun şube müdürümüzle beraber Seydikemer Fethiye Sulama Birliği binasında toplandık. Muhtarım dedik, D S'den çıkan karara hepimiz saygılıyız. İsterse hepsini Söğüt'e versin, isterse yarı yarıya versin, isterse litre bazında versin. Ama bizim şu an ikinci ekimlerimiz olacak. İkinci ekimlerimize kadar eskiden olduğu kadar on gün süreçte bize eski haline suyu ver dedik. Maalesef muhtarımız onu bile vermekten geri kaldı. Ve su, devlet su işleri yetkilisiyle bu duruma seyirci kaldı. Ben altı yıl Sulama Birliği Başkanlığı yaptım. D S benim gözümde fazla büyütmüşüm. Bana göre D S de bir balonmuş. Suyumuzu kestikten sonra biz de tabii yetkililerle irtibata geçtik. E, gerekli müracaatları yaptık. Hatta kaymakamlığımız üç bin doksan biri çıkardı. Onu bile uygulayamadık maalesef. Bugünkü geldiğimiz konumda e, valimizin de devreye girmesiyle bir kere daha yarım kalan üç bin doksan birin tamamlanması için yarın veya en geç pazartesi günü sonucunu bekliyoruz. Bu durumda bizi üzen bazı olaylar oldu. Mesela nedir diyeceksiniz. Konunun aslını neslini bilmeden oraya gidip de Söğütlü'de, Söğütlü Mahallesi'nde şov yapanları da gördük. Keşke gelip D S'den veya bizim de bir dinleseydi. Buranın biz suyunu kesmedik. Bizim suyumuz kesildi. Mağdur olan biziz. Ben kendim Sulama Birliği Başkanlığı yaparken Fethiye'nin beş tane mahallesi var. Karaçulha, Eldirek, Çamköy, Esenköy. Biz bunlara su geçsin diye kendim Su Birliği Başkanı iken bizzat kapıları kapattım. Fethiye'nin beş tane mahallesine su verdim.
Yani burada bu küçük bir olay iki tane ilçemizin arasındaki huzurumuzu da bozacak. Geliyorlar orada şov yapıyorlar. Şov yaparsak biz yaparız. Mesela Söğütlüler gelmiş bayrak asmış. Bayrak bizim milli davamızdır. Sanki Söğüt Türk milleti, biz İsrail'mişiz gibi hareket yapıyorlar. Milliyetçiliği bize öğretmesinler. Biz gerekirse Elmalı'dan mehterem takımı da getirir, o derenin içinde çaldırmasını da biliriz. Bir de dediler ki santrala su veriyor dediler. Lütfen borunun girdiği çıktığı yerlere gelsinler, baksınlar. Eğer onlar borunun çıktığı girdiği yerleri bilmiyorlarsa biz öğretiriz. Santralla bir alakası yok. Yani biz sabır ediyoruz. Sabrın da sonuna geliyoruz. Bizim sabrımızla oynamasınlar. Gelsinler iki tarafı dinlesinler. Biz devletimize güveniyoruz. Sabır içinde beklemeye devam ediyoruz. Yoksa Fethiye içecek suya da sulama suyuna da hasret kalır. Şov nasıl yapılır? O şov yapan şovmenleri burada gösteririz. Lütfen bizim sabrımızla oynamasınlar. İki tarafı da dinlesinler.